Ekrem İmamoğlu'nun suç örgütü lideri iddiasıyla başlatılan yolsuzluk operasyonunda her gün yeni gelişmeler yaşanıyor. Görüntüler ortaya çıktıkça vehametin büyüklüğü daha net görülüyor. Vehamet büyüdükçe dosya boş veya siyasi dava diye savunmaya kalkanlar savunurken elini yüzüne bulaştırıyor. Dağıldıkça dağılıyor, kameralara bant çekiliyor. Güvenlik tedbiri deniliyor. Nereden güvenlik tehdidi var sorusuna IŞİD'den cevabı veriliyor. Madem terör tehdidi varsa İstanbul Emniyet Müdürlüğü tarafından tahsis edilen dört koruma polisi neden otele sokulmuyor sorusuna ise herhangi bir cevap verilemiyor. Suikast tehdidi varsa kameralar neden kapatılır? Suikastin faili bulunmasın diye değildir herhalde. Ekrem İmamoğlu para kasaları olduğu ve örgüt üyesi olduğu iddia edilen isimlerle toplantı yapıyor. Hem de defalarca. Toplantılara Ekrem İmamoğlu ile İmamoğlu A Ş ve S S B Gayrimenkul Genel Müdürü Tuncay Yılmaz, İ B B Spor Kulübü Başkanı ve İ B B Meclis Üyesi Fatih Keleş, Başkan Danışmanı Ertan Yıldız, Ekrem İmamoğlu'nun eski sigortalı çalışanı olup sonrasında müteahhit olan kişi Aden Soytekin ve İ B B'den ihale aldıktan sonra İmamoğlu'nun şirketine elli milyon lira gönderdiği iddia edilen iş insanı Hüseyin Köksal katılıyor. Bu ekibin görüntülenmesi istenmiyor. Önce bantla sonra da peçeteyle kameralar kapatılıyor. Sonra bavullar araçlara yükleniyor. İçinde para olmadığını ispatlamak için bir jammer konusu gündeme atılıyor. Güvenlik tehlikesi olan otele polisler sokulmazken güya jammer çalıştırılıyor. Bu tez de nereden tutsan elinde kalıyor. Şeffaf belediyecilikten anladıkları kameraları bantlarla, peçetelerle kapatmak olduğu anlaşılıyor. Oysa ihaleleri bir kısım küçük ihaleler canlı yayınlamakla övünüyorlardı. Gerçekte ise mahkeme T R T'de yayınlansın diyenler kameraları bantlıyor. Jammer ile korunacak kadar tedirginlik yaşayan birinin güvenlik kameralarını bantlatmasına haklı gerekçeler getirmek adına kılıktan kılığa giren C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e ne demeli? Özgürleşmeliler artık sanki. Yoksa söyledikleri kendi aleyhlerine aynı gün ya da bir sonraki gün dönüyor. Milletin aklıyla alay etmede sınır tanımıyorlar artık. Özgür Çelik çıkıp valizlerin içinde jammer olduğuna insanları inandırmak için kameraların karşısına geçiyor. İki parmağıyla yirmi beş kilogram olduğunu söylediği aslında içi boş bir plastik kutuyu kaldırıyor. Jammer'ların çekçekli ve tekerlekli olduğunu bilmez gibi ağır olduğu için valize konulduğunu savunuyor. Oteldeki görüntülere yansıyan görüntüde jammer'ların yanında yürüyen insanlar sinyallere karışmadan telefonla konuşuyor.
O ebattaki bir jammer sinyal karıştırmaya çok rahatlıkla yetebilecekken ikinci bavul görüntülerde beliriyor. Belediye başkanının jammer kullanamayacağını bilmez gibi böyle bir suç işlendiğini iddia ederek Ekrem İmamoğlu'na yeni bir yargılama yolunu da açıyor. Otel jammer kullanılmadığı açıklamasını yapıyor. Zaten baz sinyallerinden emniyetin bunu rahatlıkla tespit edileceği gözden kaçırılıyor. Ya da denize düşen yılana sarılıyor. O çantaların içinde nutuk vardı dese daha inandırıcı olabilecekken bu yolu tercih ediyor. Genel başkanı ondan farksız mı? Bantlama görüntüleri ortaya çıkınca ve ikinci dalga operasyon gerçekleşince apar topar Manisa ve İzmir mitinglerini iptal edip soluğu İstanbul'da alıyor. Jammer'ların geleceğin Cumhurbaşkanı oldukları için aktif hale getirildiğini iddia ediyor. Pazar günü Silivri'de bu saatten sonra Ekrem İmamoğlu kendisi bile istese adaylıktan çekilemez. Sonuna kadar gidecek derken dün tarafsız Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş olur, İmamoğlu başbakan olur diyor. yirmi dört saat geçmeden yine çark ediyor. Gerçekler ortaya çıktıkça panik artıyor. Çünkü artık mızrak bavula sığmıyor. Dosya boş diyenlerden biri de çıkıp şu soruyu sormuyor. İ B B'den ihale alanlar neden İmamoğlu inşaatın müşterisi çıkıyor? Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk, rüşvet, irtikap, ihale fesat karıştırmak, örgüt kurmak ve yönetmek gibi iddialarla tutuklanması üzerine C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in aldığı tutum ve kullandığı söylem dikkat çekmektedir. C H P Genel Başkanlık koltuğuna oturduktan sonra karşımıza iki Özgür Özel çıktı. Bir, İmamoğlu'nun lojistik desteğiyle genel başkanlık koltuğuna oturan Özel, iki, İmamoğlu'nun yolsuzluk iddialarıyla tutuklanmasından sonraki Özel. Birinci dönemdeki Özel, uzlaşmacı, yumuşak dil kullanan, diyaloğa açık, tüm toplumsal kesimlere mesaj vermeye çalışan, C H P'nin geçmiş uygulamalarına zaman zaman mesafe koyan, ürkek ve arkaya bakarak da olsa Selefi Genel Başkan Kılıçdaroğlu'ndan farklı görünme çabasında olan, ideolojik linç kültürü içinde yoğrulmuş küçük ve sığ mahalleden gelen tepkileri karşılayabileceğini gösteren ama zaman zaman İmamoğlu vesayetini saklamakta zorlanan yeni genel başkan. İkinci dönemdeki Özel, İmamoğlu'nun yolsuzluk iddialarıyla tutuklanmasından sonra hızlı bir çağrıyla C H P'yi baskın bir kurultaya götüren, kurultay sayesinde Kılıçdaroğlu ve ekibinin baskısından biraz rahatlamış, Mansur Yavaş'ı belli bir mesafede tutan ve ona C H P'de gelip gelemeyeceği yeri gösteren, İmamoğlu vesayetinden birazcık da olsa kurtulmuş, C H P'de ipleri eline alma gayretine düşmüş ve bu uğurda önceki tavır ve söylemlerini terk edebileceğini gösteren, konu C H P'de genel başkanlık koltuğuna sağlam oturmak ise bu uğurda ülkesini bile dışarıda her ortamda şikayet edebileceğini ortaya koyan yeni genel başkan.
İmamoğlu Özel için sadece bir siyasi araç. Kimse alınmasın ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İmamoğlu resmi olarak görevdeyken Özel için başta lojistik olmak üzere farklı alanlarda önemli bir destekçiydi. Kılıçdaroğlu ile girdiği siyasi mücadelede Özel en büyük desteği İmamoğlu'ndan gördü. Birlikte Kılıçdaroğlu'nu fena salladılar. Özel o dönemde İmamoğlu desteğini zaruri gördüğü için zaman zaman birlikte ortaya çıkan eş başkan tarzı görüntüler verilmesine bile ses çıkarmadı. Çünkü Özel parti genel merkezi ve teşkilatlara tam olarak nüfuz edememişti. Genel başkanlık koltuğuna istediği şekilde yerleşememişti. İmamoğlu'nun tutuklanması ve akabindeki baskın kurultaydan sonra Özel, C H P'de ipleri tam olarak ele alabilmek ve genel başkanlık koltuğuna sağlam oturabilmek için vitesi yükseltti. Eş başkanlık ve vesayet görüntüsünden liderlik arayışına geçti. İmamoğlu'nun dava sürecini kendi siyasi serüveninin aracına dönüştürdü. İmamoğlu ve ekibi hakkındaki savcılığın ortaya koyduğu açıklamaları ve basında her gün ortaya atılan iddiaları bir tarafa bıraktı. Türkiye'nin temel iç ve dış önemli meselelerine değinmeyi bırakarak partisinin mensupları hakkındaki yolsuzluk iddialarını siyasi alana çekme gayretine düştü. Partide liderlik arayışına kapıldı. İmamoğlu'nun tutuklanmasını ve yolsuzluk davasını araçsallaştırdı. Hızlı bir şekilde ilk dönemdeki Özel görüntüsü kayboldu. Tavır ve söylem değişikliği yaşandı. Uzlaşma, diyalog ve yumuşama gibi söylemler terk edildi. Onun yerine sert söylemler aldı. Ülkenin değişik kentlerinde mitingler yapılmaya başlandı. Söz konusu mitinglerde İmamoğlu'nun yolsuzluk davası Özel'in siyasi yürüyüşünün zemini oldu. Özel'in benimsediği yeni tavır ve söylem kendi mahallesinde alkış aldı. C H P içinde ve çevresinde sesi çok çıkan kesimler Özel'in yeni tavrını öncekinden olumlu karşıladılar. Özel'in yeni tavrını ve söylemlerini olumlu bulan kesimlere şunu söylemek isterim. Özel son süreci liderlik arayışı için kullanıyor ve İmamoğlu Özel için artık sadece bir siyasi araç. Özel C H P'de tartışmasız lider olmak istiyor ve tüm enerjisini bu uğurda harcıyor. Özel son yaşananların mahiyetine bakmıyor. Alacağı yolu nasıl yürüyeceğiyle ilgileniyor. Ne dediğim ileride daha iyi anlaşılacaktır.